Bu sırt çantasını yeni aldım. Takip edenler biliyordur. Kilitliyken e, hafif zorlamada açılıyordu. Hafif zorlamada açılıyordu. E, bu da çalınma riski doğuruyordu. E, daha da tehlikelisi seyir halindeyken e, kasislerden falan geçerken düşme ihtimali vardı. Şimdi buna kendimce bir çözüm yolu buldum. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. E, grupta bir arkadaşın yöntemiydi bu. Denedim ve çok güzel oldu. Şimdi açıyoruz. Bakın. Buradan deldim. Altta da tam tam da karşılığı delik vardı. Alttan yukarı deldim. Oraya da şöyle bir vida somun geçirdik. Şöyle yine üstten de bu e, somun ve pulu üste koyuyorum ki sökülme sadece içeriden olabilsin. Yani dışarıdan sökülemesin. Bunu bir de sıkalım. Şimdi ben hem alttan hem üstten sıkmam gerekiyor. Evet. Şu durumda çok güzel sıkıldı. Eskisinden daha sağlam oldu. Yani kilidi değiştirebilirdim ama bu tehlike hep vardı. O yüzden size de tavsiye ediyorum. Bu açılır top case'lerde e, plastik neticede hoplarken zıplarken düşebilir. O yüzden böyle bir tedbir alın. Şu durumda e, buradan sökülüp götürülemeyecek. Çünkü karşılığı içeride. İçeriden tutulması gerekiyor. E, bu kilit hariç çantadan memnunum. Bir de şu kapak e, eğrilikten dolayı şu şekilde tutulmuyordu. Ben şunları da söktüm. Bunları söktüm. Çünkü tek elimle iş yapamıyordum o yüzden. Ha, büyüklük konusuna gelince iki kask çok rahat sığıyor. Çanta, manta, kıyafet. Hepsini çok rahat sığdırabiliyorum. Şöyle de kapattık mı? Evet. Gayet güzel. Araçtan da memnunum. T V S Raider yüz yirmi beş. Şu haliyle daha sağlam oldu. Şimdi şu e, bunlar fazla uzun gözüküyor. Bunları da keseceğim. Demir testeresiyle keseceğim. Çirkin olmasın. Biraz kısaltabilirim. Herkese kazasız, keyifli sürüşler diliyorum. Sağlıcakla kalın.